Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim için çok çok önemli olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Kadınlar yatırım yapıyor mu ya da yeterince yatırıma ilgi gösteriyor mu? Bugün bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ben birazcık araştırma yaptım bu konuda. Kadınlar gerçekten yatırım yapıyor mu ya da yatırıma yeterli ilgiyi gösteriyor mu diye birazcık araştırmak istedim. Önüme çıkan ilk şey şu oldu. Kadınlar erkekler kadar yatırıma önem vermiyormuş. Yani direkt araştırmaya başladığımda önüme bu çıktı benim. Daha sonrasında biraz daha baktım neden kadınlar yatırıma karşı daha ilgisiz diye ve şunu fark ettim. Alışveriş sektörünün yaklaşık %70'i kadınlara yönelik ürünler üretiyor. Bu da kadınların çok daha fazla tüketim yaptığını gösteriyor bize. Aslında birazcık baktığımızda da bunu görebiliyoruz maalesef. Kadınlara yönelik saça ayrı ürün, cilt bakımı için ayrı ürün, birçok farklı çeşit kıyafet. Yani daha bunu çok çok artırabiliriz. Maalesef kadınlar erkeklere göre biraz daha fazla tüketim yapıyormuş. Bunu görmüş oldum ilk olarak. Yani yatırım yapmamamızın temel sebeplerinden biri de bu olabilir. Çünkü kazandığımız paraları muhtemelen hemen alışverişte kullanıyoruz ve yatırım yapmaya ayırabileceğimiz bir paramız kalmıyor. Yani ben ilk olarak bunu fark ettim. Bu arada kadınların daha az yatırım yaptığını düşünmeme sebep olan şey de özellikle bu kanalı açtıktan sonra istatistikler çıkıyor bana. İşte ne kadar izlenmiş, kaç kişi izlemiş, bu izleyen kişilerin cinsiyeti gibi farklı farklı kategorilerde videolarımı karşılaştırıyorlar. Ben bu analitiklere baktığımda izlenmelerin %85, %90 erkeklere ait olduğunu gördüm ve bu beni gerçekten çok üzdü. Keşke kanalımı takip eden erkekler kadar kadınlar da yoğunlukta olsaydı diye düşündüm. Hatta kanalın istatistiklerini de şuraya koyarım sizin de görmeniz için. Gerçekten erkekler yatırım konusunda kadınlara göre çok daha ilgili. Buradan da görebiliyorum. Ben ilk bunu fark ettiğimde dedim ki birazcık araştırayım. Sadece bununla bu kararı veremem sonuçta. Diğer kanallara baktım birazcık. Onların yorumlara falan baktığımda da erkekler kadınlara göre çok daha fazla yorum yapmıştı. Yani bu da yine erkeklerin daha fazla yatırıma önem verdiğini gösteriyor bana göre. Dediğim gibi araştırdığımda da ChatGPT'ye sordum. Bunun dışında birazcık kendim de baktım ve gerçekten kadınlar yatırım konusunda biraz daha ilgisiz. Aslında ben kendi yorumlarıma baktığımda da bunu görebiliyorum. Herkes işte bir kadının yatırıma önem vermesi falan filan, hani yorumlarda da şaşırıyorlar benim bu şekilde yatırım konuşuyor olmama. Çünkü çevrelerinde çok görmüyorlar demek. Sizden ricam bu videomu çevrenizdeki kız kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir, ablanız olabilir, kız arkadaşınız olabilir. Bu videoyu lütfen onlarla paylaşın. Onların da yatırıma başlaması için bir adım atmalarına yardımcı olun. Çünkü kadınlar için yatırım bence çok çok önemli. Bundan da bahsetmeye çalışacağım. Kadınlar neden yatırım yapmalı? Bunu anlatmaya çalışacağım birazcık.
Belki kadınları da böyle yatırım konusunda birazcık teşvik etmiş olurum. Çünkü ben bunu çok çok istiyorum. Hem cinslerimin bu konuda bilinçlenmesini, yatırıma başlamasını, kendi finansal özgürlükleri için, kendi gelecekleri için bir şeyler yapmalarını gerçekten çok istiyorum. Şimdi kadınlar neden yatırım yapmalı? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bugünden itibaren yatırım yapmaya başlamalıyız. Çünkü ailemiz her zaman bizim yanımızda olmayabilir. Belki siz şu an ailenizle yaşıyorsunuz. Onlar size maddi açıdan yardımcı oluyor olabilir. Ama her zaman ailemiz yanımızda olamayabilir. Yani ölümlü dünyada yaşıyoruz. Tabii ki böyle bir şey istemeyiz ama bu hayatın bir gerçeği. Her zaman ailemiz, annemiz, babamız yanımızda olamayabilir. Bu yüzden geleceğimiz için kendimiz bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunun kadını erkeği yok. Geleceğimizi bilmiyoruz maalesef. Ne yaşayacağız, ne göreceğiz. Belki çok zor zamanlar geçireceğiz. İşte o zor zamanları daha kolay geçirebilmek için yatırım yapmaya başlamamız gerekiyor. Eğer diyorsanız işte ben nasıl yapacağımı bilmiyorum, nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsanız kanalıma abone olursanız bu kanalda hep birlikte ufak ufak öğrenelim istiyorum yatırımı. Nasıl yatırım yapılır, nereden başlamamız gerekiyor, hangi yatırım araçlarına nasıl yatırım yapabiliriz? Hepsini bu kanalda anlatmaya çalışacağım. Kız kardeşlerim, ablalarım olarak sizin de gerçekten yatırıma başlamanızı çok istiyorum. Hemcinslerimin böyle önemli bir konuda geri kalması beni gerçekten çok çok üzer. Ben çevremde de arkadaşlarımı falan da böyle yatırıma yönlendirmeye çalışıyorum. Tabii ki ona direkt şuna yatırım yap demiyorum ama araştırması için, öğrenmesi için onları teşvik etmeye çalışıyorum. Aynı şekilde kendi ablama falan da bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunun dışında işte aileniz yanınızda olmayabilir. Belki zaten şu an siz ailenizden maddi olarak destek almıyorsunuz. Ben artık tek başıma yaşıyorum, ailemden destek almıyorum diyorsanız da yarın bir gün çalışamayacak duruma gelebilirsiniz. Yani bunu illaki yaşlanmak olarak algılamayın. Önümde çok uzun yıllar var olarak algılamayın. Bir kaza geçirebilirsiniz. Bir hastalık başınıza gelebilir. Umarım olmaz böyle şeyler ama hayatın gerçekleri bunlar maalesef. Yani yarın ne olacağını bilmiyoruz. Hastalanabilirsiniz ya da bir kaza geçirebilirsiniz ve çalışamayacak durumda olabilirsiniz. Yine böyle zamanlar içinde yatırım yapmamız gerekiyor kesinlikle. Eğer diyorsanız ki eşim çalışıyor, ben zaten çalışmıyorum, o evimizin geçimini sağlıyor diyorsanız eşiniz çalışamayacak duruma gelebilir maalesef. Yani bir yine dediğim gibi kaza olabilir, hastalık olabilir, her şey başımıza gelebilir. Yine böyle zamanlar için de yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın daha çok uzak bir geçmiş değil, pandemi yaşadık ve pandemide insanlar o kadar zorluklar çekti ki eğer sizin kenarda belli bir miktar yatırımınız olsaydı o çalışamadığınız dönemde en azından sizi idare ettirebilirdi. Böyle düşünün. Yani hiç bilemeyiz ne olacağını. Kim tahmin edebilirdi ki bir pandemi olup herkesin evlere kapanacağını, hiçbir şekilde çalışamayacağımızı? Yani bunu tahmin etmek gerçekten imkansız ama görüyoruz yani başımıza gelebiliyor ya da bir hastalık olacağını, hiç beklemediğiniz anda bir hastalık, hiç beklemediğiniz anda bir kaza geçireceğinizi maalesef bilemiyoruz ama bunlar başımıza gelebiliyor.
O yüzden yatırım konusunda bilinçlenmemiz gerekiyor. Yatırım yapmaya başlamamız gerekiyor acilen. Bunlar dışında kadınlar olarak maalesef çalışma hayatında erkeklere göre çok çok daha zorlandığımız dönemler olabiliyor. Yani çok üzülerek söylüyorum bunu. Hatta söylerken bile utanıyorum ama birçok kadın iş yerinde kötü muameleye veya tacize maruz kalabiliyor. Bu gerçekten günümüzde hala yaşanıyor olması beni inanılmaz derecede üzüyor. Sizin eğer kenarda bir miktar yatırımınız olursa böyle bir durum yaşadığınızda o işten kolayca ayrılabilirsiniz. Zaten benim kenarda belli bir miktar param var. Beni bir yıl 6 ay geçindirebilecek bir param var. Yeni iş bulana kadar o para beni idare eder diye düşünüp o işten ayrılabilirsiniz. Ama sizin kenarda sizi geçindirecek hiçbir şekilde paranız olmadığında böyle bir durumda bile belki mecburen o işe devam etmek zorunda kalabilirsiniz. Gerçekten bunlar korkunç olaylar ama maalesef yaşanıyor. Yani özellikle biz kadınlar olarak böyle şeylere çok fazla maruz kalıyoruz. Ülkemizde görüyorsunuz sürekli haberlerde kadın cinayetleri, tecavüzler, tacizler. Artık ben okumaya, duymaya tahammül edemiyorum ama bunlar yaşanan şeyler. O yüzden sizin kenarda bir güvenceniz olması gerekiyor ki bu gibi durumlar yaşarsanız o işte kalmak zorunda olmazsınız. Hemen çıkarsınız. O 6 ay içinde, 1 yıl içinde zaten kendinize yeni bir iş arayıp bulabilirsiniz. Bunlar dışında evet şu an güzel bir evliliğiniz olabilir, her şey yolunda gibi görünüyor olabilir ama bundan 3 yıl sonrasını, 5 yıl sonrasını tahmin etmek maalesef çok zor. Belki ileride eşinizle anlaşamayacaksınız, bazı sorunlar yaşayacaksınız ve boşanmak isteyeceksiniz. Emin olun boşanmak için bile para gerekiyor. Çok korkunç olaylar. Böyle bir videoda bunlardan bahsetmek bilmiyorum doğru mu ama eşinden şiddet gördüğü halde, korkunç şeyler yaşadığı halde sırf kendini geçindiremeyeceğini düşündüğü için ya da sırf kenarda belli bir miktar parası olmadığı için boşanamayan kadınlar var. Ama eğer sizin kenarda bir miktar yatırımınız, bir miktar paranız olursa kendinizi çok daha güvende hissedersiniz. Tabii ki şey diyebilirsiniz ya biz bir aileyiz, benim ayrı param mı olacak kenarda diye düşünebilirsiniz. Hayır, böyle değil. Yani yine siz yatırımınızı yapın. Eğer evliliğiniz güzel gidiyorsa, her şey yolunda gidiyorsa emekliliğiniz için kullanırsınız. Yani bu olaylar olacak diye yatırım yapmayın. Yatırımını zaten yapmanız gerekiyor ama bu olayları da düşünün. Bunlar olduğunda elinizde bir güvence olması size ekstra rahat hissettirecektir. Yani yatırımı sırf bunları yaşarım diye değil. Zaten yapmanız gereken bir şey. Ama böyle durumları da düşünün ve direkt başlayın diyorum. Hani sizi yatırıma teşvik etmek için olabilecek şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Umarım böyle şeyler yaşamazsınız. Umarım hiç kimse böyle şeyler yaşamaz. Çünkü korkunç olaylar, insanın psikolojisini bozabilecek olaylar. Size söylemek istediğim, elinize bir miktar para olursa, kenarda köşede birazcık maddi açıdan sizi rahatlatabilecek yatırımlarınız olursa bu gibi durumları daha rahat atlatırsınız demek istiyorum. Bu anlattıklarım başınıza gelebilir, gelmeyebilir. Siz her halükarda yatırım yapmaya başlayın lütfen. Kendi kendinizin geleceğini garanti altına almaya çalışın. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum, nereden başlayacağımı bilmiyorum diye düşünmeyin. Ben de bilmiyordum ama öğrenebiliriz. Ben bu kanalda da size elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Nasıl başlamanız gerektiğini, nerelere yatırım yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Emin olun bazı şeyleri öğrendikten sonra paralarınız o kadar güzel büyüyor ki zaten o büyüyen para sizi çok güzel bir şekilde motive etmeye yetiyor.
Önemli olan başlayabilmek, o ilk adımı atabilmek. Bir de size kendi başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Yani bu durumlar beni çok üzüyor gerçekten. Bir arkadaşım var, yurt odamda birlikte kalıyoruz. Bana sordu, işte yatırıma başlamak istiyorum dedi. Elimde biraz para var, nereye koyabilirim dedi. Ben hani direkt böyle kimseye tavsiye veremem. Çünkü önerdiğim yatırım aracı yarın bir gün kötü performans gösterdiğinde beni suçlayabilir. O yüzden ona sadece dedim ki fonları araştırmanı öneririm dedim. Birazcık dedim araştırıp öğrenirsen dedim zaten kendin nereye yatırım yapabileceğini görebilirsin böylece dedim. Aradan bir gün geçti, geldi ve bana dedi ki paramı sterline koymayı düşünüyorum. Böyle şaşırdım, sterlin nereden çıktı dedim. İşte başka bir arkadaşı demiş ki ben birkaç yıl önce sterlin almıştım, bana çok iyi kazandırdı demiş. Şaşırdım, dedim ki tamam sen bilirsin, sterlin almak istiyorsan sterlin al, öyle yap. Çünkü elindeki parayı zorla alıp da hayır buraya koyacaksın diyemem, yani öyle bir şey asla yapamam. Siz de bazen sorular soruyorsunuz. Genellikle diyorum hani araştırmanızı öneririm diyorum. Çünkü ben söyleyemem size. Zaten bu yasal olarak da doğru değil. Yasal olarak doğru olsa bile ben bunu vicdanen yapamam. İşte araştırmak yerine gitmiş bir arkadaşı sterlin al demiş ona ve sterlin almaya karar vermiş. Nakit parayla yatırım olmaz. Yani bu dolar da olsa sterlin de olsa olmaz. Çünkü onların da bir enflasyonu var. Ben bunu bildiğim için onu fonlara yönlendirmek istedim. Hani araştırmasını, öğrenmesini istedim. Ama araştırıp öğrenmek yerine ona gidip kolay bilgi sunan bir arkadaşının dediğini yapmayı tercih ediyor. Yani bu kesinlikle yanlış. Lütfen kimseden tavsiye almayın. Kendiniz araştırıp öğrenmeye çalışın. Bu kanalda da ben size hiçbir zaman gelin hadi şu hisseye giriyoruz, şu fonu alıyoruz, 2 gün 3 gün sonra çok büyük para kazanacağız demeyeceğim. Bu kanalda size yatırım yapmak için motivasyon sağlamaya çalışacağım. Nasıl araştırabilirsiniz, nasıl öğrenebilirsiniz bunları göstermeye çalışacağım. Ben de hali hazırda her şeyi bilmiyorum tabii ki. Ben de sizinle birlikte öğrenmeye çalışıyorum ve kendim yeni bir şey öğrendiğimde bunu size aktarmaya çalışıyorum. Hiçbir zaman size bir hisse ismi veya bir fon ismi vermeyeceğim bu kanalda. Yani çünkü doğru olan bu. Vermem zaten yasal olarak bir suç işlemem anlamına geliyor. Bu hikayeyi anlatmamdaki sebep de maalesef ülke olarak birazcık bir şeylerin kolayına kaçmayı seviyoruz. Kendimiz oturup araştırmak yerine bir yerden gelen hazır bilgiyi uygulamak bize daha kolay geliyor. Sonrasında ben ona dedim ki fonları araştır demiştim dedim. Baktın mı hiç dedim. Ya diyor ben nasıl araştıracağımı bilmiyorum. Nereden bakacağımı bilmiyorum dedi. Yani üniversiteye giden biri olarak bir şeyleri nasıl araştıracağımızı bile bilmemek beni gerçekten çok üzüyor. Bu birazcık da eğitim sisteminden kaynaklı diye düşünüyorum. Elimizde bu kadar imkan varken internet, ChatGPT, yapay zeka, YouTube o kadar güzel bilgi kaynakları varken nasıl araştırma yapacağımızı bile bilmemek beni gerçekten çok üzüyor. Sonrasında ben ona dedim ki size bir önceki videoda önerdiğim kanalları ona önerdim. Bu kanalları izleyebilirsin. Burada çok güzel anlatıyorlar dedim. Hatta kanalı geçtim. İçinden gerçekten fonları iyi bir şekilde anlatan videoları seçip ona attım. Bunları izleyip öğrenebilirsin dedim.
Attıklarımdan ne kadar izledi, ne kadar öğrendi bilmiyorum hala. Sizden ricam lütfen kimseye inanmayın, kimsenin söylediğini yapmayın. Kendi aklınızı, kendi fikrinizi kullanın. Kendiniz araştırın, kendiniz öğrenin, okuyun, izleyin. Gerçekten o kadar güzel bilgi kaynakları var ki bunları sonuna kadar kullanmaya çalışın. Dediğim gibi ben de öğrendiğim kadarıyla sizlere bir şeyleri anlatmaya çalışacağım zaten bu kanalda. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım bu video birçok kadına ulaşır, birçok kadının yatırım yapmaya başlamasına vesile olur. Gerçekten bunu çok çok istiyorum. Yani dediğim gibi çevremde de arkadaşlarıma falan sürekli yatırım konusunda, yatırıma başlamaları konusunda teşvik etmeye çalışıyorum. Siz de bunu yapın. Annenizi, kız kardeşinizi, kızınızı, kız arkadaşınızı lütfen yatırıma teşvik edin. Bu videoyu da onlarla paylaşabilirsiniz. Belki yatırıma başlamalarında benim de bir katkım olur. Asla böyle video izlensin, kanalım büyüsün falan filan diye söylemiyorum bunu. Zaten eğer bir anda büyümesini istediğim bir kanal olsaydı bunu finans kanalı açarak yapmazdım. Yani siz de biliyorsunuz farklı farklı birçok kanal türü var ve diğerleri çok daha hızlı büyüyebiliyor. Ama ben böyle bir kanal açmak istedim. Çünkü insanlara faydam olsun istiyorum. Özellikle kız kardeşlerimin, ablalarımın yatırıma başlamasına bir faydam olsun istiyorum. Siz de çevrenizdeki kadınlarla bu videoyu paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol kazançlarınızın olduğu harika günleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın.